Hello sevgili akrepler. Evet, bu hafta Venüs on Şubat'ta sizin beşinci evinize geçiyor ve altı Mart'a kadar burada. Eros iş başında. Kovalanan kişi siz olacaksınız. Aşk hayatınız canlanacak. Hayatınız keyifli bir moda geçiyor. Tat alacaksın, keyif alacaksın. Evet, hem tarzınızla hem enerjinizle dikkat çekeceksiniz ve çok kolaylıkla da böylelikle bir ilişkiye başlayabilirsiniz ve aşırı romantik olur. İlişkilerde ise uyum ve cinsel çekim artar arkadaşlar ve yine projelerle ilgilidir. Yeteneklerinizle böyle sahnelemek isterseniz hem üretmek hem sahnelemek hem paylaşmak isterseniz bu süreç boyunca ve çocuklarınız varsa onlarla da çok güzel vakit geçirirsiniz. Sakın böyle keyif alırken işlerinizi ihmal etmemelisiniz ve gebe kalmak için de çok uygun bir süreçtesinizdir. Riskli yatırımlarla da ilgilidir. Ama siz yine de önleminizi alın. Biraz size cesaret verecektir. Ama ne olur ne olmaz ama çok dikkat ediyorsunuz. Havadan gelen paralarla ilgilidir. Çünkü evet kazanacağım dersiniz ama dediğim gibi yavaş yavaş tedbir ala ala. Evet arkadaşlar, on iki Şubat'ta da Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşumda ve bu kader yeniden yazılıyor demek. Yani sizin beşinci evinizle ilgili olduğu için hem Merkür konularıyla ilgili. Yani sizde bir kişinin bir hayranlığı vardır. Size aşkını itiraf edebilir. İlişkiniz varsa evlilik teklifi alabilirsiniz ya da siz de evlilik teklifi edebilirsiniz bu arada. Ya dediğim gibi gebelikle ilgili çok güzel bir süreçtir. Yani mutlaka aşkla ilgili ya da böyle kadersel eşinizle, kaderinizde kim varsa onunla da tanışacağınız bir dönem olabilir. Yani ne adım atarsanız atın kader sizi destekliyor demiştim ve devam ediyor bu hafta ve önümüzdeki haftada. Mutlaka bu enerjileri yeni başlangıçlar için kullanın. Aşk hayatınız harika arkadaşlar. Bu bir yeni proje de olabilir, bebek de olabilir, yeni bir aşk da olabilir, evlilik de olabilir. Çok şanslısınız ve on dört Şubat'ta Satürn sizin altıncı evinize geçiyor biliyorsunuz iki buçuk seneden sonra. Şimdi Nisan iki bin yirmi sekize kadar sizin altıncı evinizde sorumluluk verecek, ciddiyet verecek, test edecek, sınav yapacak ama iki sene sonra ne ekiyorsan onu biçeceksin diyecek. Neydi? İşle ilgili değil mi? Sizin şimdi iş ortamınız daha ciddi bir hale gelebilir. Yani çalışma şartları, o sorumluluklar daha da böyle yüklenebilir.
Alt kadronuzda çalışan kişiler size zarar veren, onları uzaklaştırmak isteyebilirsiniz ki öyle olacak. Yeni bir ekip arkadaşı, yani yeni ekip arkadaşlarıyla yeni bir ekip kurup daha da başarılı olacaksınızdır. Yani dediğim gibi yeni bir işe de başlayabilirsiniz. İşten ayrılmalar da demektir. Satürn sizi işten de alabilir. Yani ayrılabilirsiniz. Yani illa, şimdi kişisel haritalarınıza göre illa işten ayrılacaksınız diye bir şey söz konusu değil. Ama her ihtimale karşı biz tedbirimizi alıyoruz arkadaşlar. Tamam. İş düzeni, çalışma şartları değişecek. Bir testten, sınavdan geçecek. Otorite kişiler, yönetici kişiler daha böyle baskı yapan, daha disiplinli kişiler olabilir. Ama mutlaka bu çalışma arkadaşlarıyla ilgili mutlaka böyle değişiklikler, bazı sınavlar söz konusu olacak. Yani sabır testinden geçeceksin. Bak iş ortamı, çalışma hayatına ilgili. Ama korkmuyorsun. Senin eksik yönlerini bulup orada seni geliştirip güçlendirmek için, için Satürn burada. Tamam, onun görevi bu ve sağlıkla da ilgilidir. Mutlaka kontrollerini yaptırır. Yeni bir tedavi şekli bulur. Kronik sağlığın varsa, kronik sağ hastalığın varsa, rahatsızlığın, mutlaka onun sebebini bulur ve onu iyileştirir. Yine beslenmeyle de ilgilidir bir diyet programı. Çünkü Satürn zayıflatır arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bu enerjiyi kullanabilirsiniz iki sene boyunca. Yani iş ortamınız değişiyor. Tamam mı? Ama ne yapıyorsun? Mutlaka tedbirini, önlemini alıyorsun. Çünkü iş önemli değil mi? Maddi manevi tüm hayatımızı etkiliyor arkadaşlar. Evet. Her anlamda zaten altıncı ev mücadele demektir. Günlük yaşamla da ilgilidir. Günlük hayatın koşuşturmaları, yani eskisi gibi olmaz. Mutlaka bir düzene koy der ve iki sene sonra da çok güzel kalıcı bir işin olur. Çok güzel bir iş düzenin olur sevgili akrep. Tamam. Şimdi Satürn ne demek? Evet, ne ekersen onu biçersin dedik değil mi? Tohum, emek, disiplin, sorumluluk, zaman eşittir sonuç döngüsüdür Satürn. Ve şimdi iki sene boyunca Necm suresi otuz dokuzuncu ayeti unutmuyoruz. Ne demek? İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Bu kadar net ayet. Kısacık. Kaderle ilgili değil ayet. Sabret de demiyor. Yani arkadaşlar ne kadar çalışırsan hakkın neyse onu alacaksın diyor. Bu kadar basit. Emek vermezsen hak yok yani. Tamam, bu ayeti unutmuyoruz. Ve daha sonra zamanın yöneticisi demektir Satürn. Yani bazen işle ilgili, iş ortamında çalışma şartları, çalışma koşulları, bazı şeyler evet gecikecek ama Yasin suresi unutmayacaksınız seksen ikinci ayet diyor ki o bir şeyin olmasını dilediğinde Sadece ona ol der ve o da hemen oluverir diyor arkadaşlar. Bakın gecikme yok. Evet bazen gecikecek ama bu olmuyor demek anlamına gelmiyor. Zamanı geldiğinde Allah, evet biz hak ettiğimiz zaman ol der ve olur. O yüzden bu kader deyip köşemize çekilmiyoruz arkadaşlar. Anlaştık. Ve karmanın lordu demektir Satürn. Yani karma özellikle altıncı evle ilgili bilerek bilmeyerek, isteyerek istemeyerek karma oluşturmuş olabiliriz. Ne yapıyoruz? Arınıyoruz, temizliyoruz. Nasıl? Mutlaka özellikle altıncı evle ilgili konularda geçmişte işle ilgili belki haksızlık yaptınız dediğim gibi bilmeden mutlaka işle ilgili işsiz birine yardım edebilirsiniz. Birine iş bulabilirsiniz. Yani siz biliyorsunuz her konuda ama işle ilgili konularda bu karmayı temizlerseniz bu iki seneyi çok daha rahat geçirirsiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Ve evet dedik, disipline edecek testler, sınavlar kolaylıkla geçmek için ne yapacağız? Ne diyor İnşirah Suresi? Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Mutlaka çözüm o zorluğun içinde, çözüm sorunun içinde. Mutlaka buluyoruz arkadaşlar. Bu kader deyip köşemize çekilmiyoruz tamam mı? İşle ilgili konularda anlaştık değil mi? Evet bakalım şimdi. Ve Satürn geldiği zaman şimdi çalışıyorsun değil mi? İş ortamındasın. Hemen bak bunu bu videoyu izlese anlayacaksın, hatırlayacaksın. Şimdi sinirleneceksin mesela değil mi iş ortamında bir arkadaşına? Hemen aklına gelecek, aa bu Satürn enerjisi diyeceksin. Tecrübe edineceksin. Tartışma yok. Yöneticilerle de patronlarla da kimseyle, tamam mı? Eğer çalışıyorsanız. Yok. Eğer kendi iş sahibiniz müşterilerle arkadaşlar, ortağınızla hiçbir şey, tamam mı? Hemen sinirlenmek yok. Öfke yok. İsyan etmek yok. Şikayet etmek yok. Bunların hepsi Satürn'ün enerjisi. Özellikle korku. Bir şeyden korkuyorsanız yapmayın zaten. Çünkü sevmiyorsunuzdur. Sevdiğin şeyden de korkmazsın. Korktuğun şeyi de sevmiyorsundur. O yüzden ne yapıyorsunuz? Korkmuyorsunuz arkadaşlar. Korkacak hiçbir şey yok. Bunların hepsi Satürn enerjisidir. O tuzağa kapılmamak için kendinizi hemen yakalıyorsunuz. Bu enerjiler olduğu zaman Satürn diyorsunuz ve kolaylıkla o sınavları geçiriyorsunuz ve ödülünü iki sene sonra alıyorsunuz sevgili akrep. Bakalım sevgili yeni gelen arkadaşlar, tarot kartı değil, niyet kartı diyoruz. Allah'tan başka kimse geleceği bilemez diyoruz. Rad suresi otuz dokuz. Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır diyoruz. Bakalım ne diyecek sevgili akrep. Allah Allah, suçluluk duygusu. Niye suçluluk duygusu? Aşkla ilgili geçmişte bir aşkım mı var? Çünkü beşinci evde Venüs, suçluluk duygusu altıncı eve geçiyor. Bak karmanı temizle. Suçluluk duygusu duyma. Çünkü herkes hata yapar. Hepimiz hata yapıyoruz. Hatalarımızdan ders alıyoruz ve kabulleniyoruz. Satürn enerjisini de öyle. altıncı evde bir sorun oldu mu arkadaşlar? Ya da karma ile ilgili karmanızı yaşayacağız mutlaka. Karmanın lordu Satürn. Karma evet kabul edeceğiz. Ama bitti. Kabul ettiğin zaman zaten yüzde sekseni gidiyor arkadaşlar. yüzde yirmisinde çalışarak, tamam mı? Biz arındıracağız kendimizden. Suçluluk duymak yok sevgili akrep. Görüşürüz. Love you.